İyi akşamlar. Abant T V ekranında Tarihsel Bakış programına hoş geldiniz. Ee, bu hafta Balkan tarihini konuşacağız. Ayşe Kayapınar hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, sayın seyirciler, e, hocamız Bulgaristan Varna'da ilk orta öğretimini tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde lisans ve yüksek lisans eğitimini tamamladılar. Paris'te de doktora eğitimi yaptı hocamız. yedi yıldır Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümündeler. Evet hocam, tekrar merhaba.
Merhabalar.
İsterseniz ben direkt ilk sorumla konuya gireyim. Hocam bugün Balkan tarihi konuşacağız. Sizin uzun yıllardır üzerinde çalışmalar yaptığınız, zaten kendiniz de bir Balkan kökenli aileden geliyorsunuz. Bir konu. Hocam Türklerin Balkanlara ilk tanışmaları, bu coğrafyayı ilk tanımaları nasıl oldu?
Ee, şimdi iki boyutlu düşünmemiz lazım bu soruyu tabii ki. Ee, öncelikle eğer e, kuzey coğrafyasını takip ederek gelen Türkleri düşünürsek e, çok eskilere gitmemiz gerekiyor. E, beşinci yüzyılın ortalarına kadar yani e, gitmemiz gerekiyor. Çünkü ilk e, Balkan coğrafyasına ayak basan Türk kavimlerinden Hunları e, zikretmemiz gerekiyor. Akabinden Avarlar gelmişlerdir, daha sonra Bulgarlar gelmişlerdir, Peçenekler, Kumanlar, Uzlar ve e, Tatarlar ve nihayetinde de e, güneyi e, düşündüğümüz zaman da on üçüncü yüzyıla gel, geldiğimiz zaman on üçüncü yüzyılın ortalarına artık e, Selçuklu Türklerinin, e, bu arada Türk beyliklerinden de Karasi ve Aydınoğulları'nın da e, Rumeli'ye, Bulgaristan coğrafyasına ve Balkan coğrafyasına genel olarak akınlar düzenlediğini e, biliyoruz. E, ve nihayette Osmanlı Türkleri artık on dördüncü yüzyılın e, ortalarında e, bu coğrafyaya geçmişlerdir.
O zaman hocam şimdi e, Türklerin batıya gittiği iki güzergah var. Şimdi haritamız olsaydı daha net gösterecektim ben ama.
Evet.
Şimdi biri Karadeniz'in kuzeyinden e, Türk tarihi Hunlularla başlıyor ve çok yakın hemen Balkanlara kadar ulaşmaları da diyorsunuz aynı dönem. E, Karadeniz'in ve Hazar Denizi'nin kuzeyinden e, takip ederek geliyorlar.
Takip ederek, evet.
Ama bizim hani Anadolu Türklüğü'nün Rumeli'ye geçişi çok sonra. Yani arada herhalde bir beş yüz yıllık, beş yüze yakın.
Ee, Şimdi en son Kumanlar on ikinci yüzyıl e, olarak on iki on üç hatta belki Osmanlıları orada e, özellikle ikinci Bulgar Devleti'nde Kumanların rol aldığını biliyoruz ve e, Osmanlıları karşılayan e, Bulgar çarı aslında Kuman asıllı, Şişman sülalesi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, kuzey coğrafyasını takip ederek gelen Türklerden Kumanlarla Osmanlılar karşılaşıyor.
E, benim hatta e, bir önemli Balkan tarihçisi olan Michael Keel'ın da tasvip ettiği, onayladığı bir e, teorim var. Yani Osmanlılar orada aslında Türkçe konuşan bir kesimle zaten karşılaştılar yani. Hani aynı din, inanç paylaşımı olmasa da aynı dili paylaşan bir kesimle orada karşılaştılar ve bu da ilerlemeyi kolaylaştıran bir e, nokta oldu, bir e, husus oldu.
Evet hocam. Şimdi bu e, bugünkü Bulgarların e, hani kabul edip etmeyecekleri tartışmalı bir konu ama şimdi Orta Asya'da bir Türk e, kavimleri grubunun içerisinde bir Bulgarlar, bir Macarlar var. Şimdi bunlar e, Balkan coğrafyasına iniyorlar ve yerleşiyorlar. Bir yandan da Anadolu Türklüğü geliyor, Selçuklular dediniz. E, ve Balkan coğrafyası bize yabancı bir coğrafya değil.
Evet. İsterseniz bu kesinlikle değil.
Onu öğrenmiş olduk.
Yani Balkan Türklüğü için kesinlikle değil.
E, İsterseniz hocam şey yapalım. Şimdi Selçuklulardan bahsettik. Şimdi Selçuklular bizim tarih kitaplarındaki sınırları şeyde kalır. Yani Marmara bölgesine geçemezler. Selçuklu Türklerinin Balkanlara geçişi herhalde bir Gagavuzlar isimleriyle de biliyoruz. Onlarla alakalı. İsterseniz ondan biraz bahsedelim hocam.
Şimdi tabii bu Gagavuzların kökenliğiyle ilgili çok farklı versiyonlar ortaya atılmıştır, teoriler ortaya atılmıştır ama en son dünya tarihçilerinin de kabul ettiği bir teori var. O da onların İzzettin Keykavus'una, Keykavus'la, dolayısıyla Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus'la bağlantılı olduğunu ve Keykavus'un adamları anlamına gelen bir e, isim taşıdıklarını, Gagavuz e, ismini aldıklarını e, ifade ediyor. Paul Wittek e, adındaki e, önemli tarihçi. E, dolayısıyla e, biz de bu kanaati paylaşıyoruz. bin iki yüz altmışlı yıllarda İzzettin e, Keykavus Bizans'tan izin isteyip e, Dobruca'ya, yani bugünkü e, Kuzey Doğu Bulgaristan'a geçme izni istiyor. Ve beraberinde de e, Anadolu'dan e, Selçuklu Türkleriyle e, gidiyor
Herhalde bir on bin çadırlık nüfustan bahsediliyor.
gibi e, bir e, yerleşim söz konusu.
Evet hocam.
Bunları e, Sarı Saltuk'ta katılmış oluyor. Dolayısıyla biz e, Balkanlarda, Balkanların İslamiyet'le tanışmasını bu tarihlere bağlıyoruz. İzzettin Keykavus'a ve Gagavuzlar için deniliyor ki daha sonra işte Keykavus Dobruca'da kalmıyor ama onunla beraber giden bir kesim kalıyor ve bunlar Dobruca Despotluğu denilen siyasi oluşum içerisinde, devlet içerisinde yer alıyorlar. Ve bugün Gagavuz olarak bildiğimiz kimseler bunların torunları olarak ifade ediliyor.
Evet hocam. Yani Osmanlı Türklüğü Balkanlara geçtiği zaman çok yabancı bir coğrafyayla karşılaşmadı. Orada Türkler vardı. Hani Türk kimliğini yitirmiş olan, belki çok önceden gelmiş o kadim Türklerin yanında çok yakın bir tarihte Selçuklu Hanedanı'ndan bir grup da oraya geçmişti dedik.
Hocam isterseniz Osmanlı'ya da devam edelim. Şimdi Osmanlılar e, bu Çimpe Kalesi meşhur e, bahsedilir. O kalenin alınmasıyla e, bugünkü Marmara sınırlarından e, Gelibolu'ya geçiş yaparlar. Bundan biraz bahsedelim hocam. Nasıl oldu bu geçiş?
Aslında biraz e, Anadolu coğrafyasıyla yakından ilgili. E, Osmanlı Devleti'nin kurulduğu Kuzeybatı Anadolu coğrafyası e, onları e, batıya doğru ve kuzeye doğru iten bir coğrafya. Tamam, engel var, deniz e, gibi bir engel var ama bu coğrafyayı da kendileri e, yeni şartlar oluşturup aşabiliyorlar. Ee, özellikle e, Rumeli'ye geçişte Karasi Beyliği'nin alınışı rol oynuyor. Süleyman Paşa tabii burada etkili. Bu arada e, söyleyelim ki Bolu coğrafyası Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla beraber Osman Bey döneminde Göynük Mudurnu e, bölgesi alınmış oluyor. Ve bu coğrafya aslında biraz daha batıya Osmanlıların e, geçmesini, İzmit, İznik gibi bölgelerin alınması da buna katkı. Dolayısıyla hep bunlar Bitinya dediğimiz bir bölge içerisinde yer alıyorlar. E, Karasi Beyliği'nin alınmasıyla aslında Karasi Ümerası'nın da e, Osmanlı Devleti'ne katıldığını, bunlar arasında Halil Ece mesela, Gazi Fazıl gibi kişiler, Süleyman Paşa da e, Karasi Beyliği alınınca Süleyman Paşa Karasi Sancak Bey'i oluyor zaten.
Hı hı. Hocam,
Ve bu Ümera'nın da desteğiyle e, Bizans'a zaten yardım ediyorlar ve Bizans bunların e, bunlara e, bu yardım karşılığında e, Çimpe Kalesi'ni vermiş oluyor ama e, akabinde onlar yeni fetihlere girişiyorlar. Coğrafyayı tanıyorlar zaten.
hocam isterseniz adım adım gidelim.
Ve buyur.
Şimdi Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada küçük bir beylikti.
Evet.
Ve Anadolu'ya, yani doğu yönüne ilerlemesi çok zordu. Çünkü çok daha güçlü e, Türk beylikleri vardı.
Tabii.
Daha Osman Bey zamanında kurulduğu dönemde Mudurnu Bolu hattına kadar doğuda ilerlediğini biliyoruz.
Evet.
Ama bu bölge Bizans toprağıydı ve doğuda artık hani Candaroğulları Beyliği'nin sınırına geldiği anda doğuda ilerlemesi duruyor değil mi hocam? Yani kuzeydoğu en azından bu anlamda
Evet, yani e, Türk beyliklerin olduğu coğrafyada ilerlemeyi e, ilk başta düşünmüyor yani.
düşünmüyor. Ee, Batı'da Karasioğulları, yani bugünkü Balıkesir.
Evet, onlarla da şöyle, e, onlar yardım talep ediyorlar Orhan Gazi'den.
Hı hı.
Çünkü e, Yahya Bey'in oğulları Dursun ve Demirhan taht çatışmasına giriyorlar. Ve bu çatışmada Demirhan'ın tarafını tutuyor Orhan Bey ve e, neticede yani e, sarsılan bir beylik ve ister istemez bir, e, Osmanlı Devleti'ne teslim olmak durumunda kalıyor.
E, fakat bu arada da zaten e, saydığım ümera e, Osmanlı'ya destek veriyor zaten, yani e, teslim olma yönünde.
Hı hı.
Ve bu coğrafyayı e, tanıdıkları için de Süleyman Paşa'yı yönlendiriyorlar. Yani e, kroniklerde de çok açık bunu söylüyor. Hani her ne kadar kroniklerle ilgili sıkıntılarımız olmakla beraber e, çok açık o coğrafyayı tanıtıyorlar Süleyman Paşa'ya ve o da özellikle Gelibolu'nun e, alınışıyla gidip alalım gibi e, şeyler oluyor. Ve e, o coğrafya bin üç yüz elli dörtte biliyorsun e, Gelibolu alınmış oluyor. Yani Çimpe'den sonra Gelibolu'ya geçiyorlar ve çok uzun sürmüyor.
Hı hı.
Yani bin üç yüz elli yedide e, deniliyor ki Süleyman Paşa e, bir av sırasında Bolayır civarında atından düştü ve öldü. E, bu tarihe kadar Çorlu, Tekirdağ'a kadar bir e,
Hı hı. Tabii. Süleyman Paşa'nın Paşa ismi aslında şey değil mi hocam? Yani e, hanedan üyesi.
hanedan, tabii Orhan Gazi'nin oğlu yani ve veliaht olarak muhtemelen düşünülüyor.
Veliaht. Evet.
Çünkü e, oldukça fazla askeri faaliyetlerde bulunuyor şehzadeliğinde ve bu bir hazırlık olduğu anlaşılıyor.
Şimdi hocam bu noktada şuraya geldik. Ee, şimdi Bolu dedik. Daha Osman Bey zamanında ama Orhan Bey zamanında da Gelibolu.
Evet.
Yani çok yakın. Aslında Osmanlı'nın kurulduğu coğrafyayı şöyle diyebiliriz değil mi hocam? Yani Bizans'a göre Bitinya bugünkü anlamda Marmara Havzası ve direkt Trakya. Yani Osmanlı'nın yurt edindiği ilk coğrafya burası.
Evet, bir anlamda yani.
Daha Orhan Bey zamanında dedik. Ee, hocam Balkanlarda dedik hani Türkçe konuşan halklar vardı. Selçuklu Türklerinden ve daha önceki kadim halklardan Türkler vardı.
Daha öncesi.
O yüzden Osmanlı e, daha Süleyman Paşa zamanında, yani Orhan Bey zamanında padişah olarak Balkanlara geçtiği zaman daha müsait bir iklimle ilerlemek adına karşılaştı. Hocam e, nasıl bir politika, Balkan politikası, fetih politikası Osmanlı'nın?
Yani Balkan politikası aslında Osmanlı'nın gelişmesini de belirleyen bir politika oluyor. E, tabii orada bulunan e, kesime aslında hani her ne kadar dedik ki Türkçe konuşan var dedik ama e, burada e, yani cihat yapabileceği, gaza yapabileceği bir mekan olarak, bir ülke olarak bakıyor e, Balkanlara diyelim. Ve dolayısıyla ilerlemesi daha kolay oluyor. Yani e, orada do- kendi e, askeri idari teşkilatını daha kolay kolay e, kurabiliyor. Elde ettiği toprakları hemen zaten miri toprak, devlet toprağı haline getiriyor. Ve e, bunları istediği gibi askerleri arasında, yani timarlı sipahilere daha sonraki tarihlerde paylaştırabiliyor. İlk zaten idari e, anlamda düşündüğümüz zaman ilk Paşa Sancağı diyoruz. Aslında daha sonra bu Paşa Sancağı merkezi değişiyor ama ilk Paşa Sancağı merkezi ki Süleyman Paşa'nın adına e, atfen e, yapılmıştır bu, Gelibolu'dur. Daha sonra e, ilerlemekle beraber fetihler Edirne'nin alınmasıyla özellikle Edirne merkez oluyor. Biraz daha kuzeye gidildiği zaman e, Paşa Sancağı merkezi Filibe. Biraz daha ilerlediği zaman da Sofya oluyor. Yani
Yani bir askeri üs kuruluyor. Ondan, ikmal merkezi aynı zamanda kavşak noktasına ve sınır batıya ilerledikçe bu noktada batıya doğru ilerletiliyor.
kesinlikle demek istediğim o. Yani e, kesinlikle yani o Osmanlı o sağlam basma, yani bir üs muhakkak oluşturuyor yeni topraklar fethedeceği zaman. Tabii birkaç sistem uyguluyor. Yani e, Balkan topraklarında ilerlerken burada şimdi e, üç kol halinde ilerlediği, özellikle Edirne'nin alışından sonra bu kollar daha e, belirgin hale geliyor. E, sol kol dediğimiz kol e, Edirne üzerinden, e, Trakya üzerinden Selanik ve Draç'a giden, ki bu da eski Roma Via Egnatia yolunu takip eden e, bir yol. E, orta kol, e, o da e, Sofya üzerinden Niş ve Belgrad'ı takip ediyor ve Avrupa'ya götüren bir yol, Orta Avrupa'ya götüren bir yol. Ve diğer de bunlar hepsi ama eski Roma yollarını takip eden e, şeyler. Fakat o tabii kendi sistemi olan bir şey aslında aynı zamanda. Çünkü Orta Asya'da da benzer e, askeri sistemler uygulandığını biliyoruz. Yani böyle üç kolda ilerleme e, sistemi Orta Asya'da da uygulandığını biliyoruz. Dolayısıyla Balkanlara da bu sistemi Osmanlı bir anlamda taşımış oluyor. Orta kol e, bu şekilde Sofya üzerinden ve sağ kolda şey üzerinden Karadeniz'in kıyısı boyunca Silistre üzerinden şeye kadar Kili, Akkerman gibi kuzey yani o bölgelere ulaşmış oluyor.